Arkadaşlar merhaba. İbn Rüşd'ün Faslul Makal adlı eserine dair müzakeremize devam ediyoruz. Hatırlayacağınız üzere önceki müzakeremizde alemin kıdemi meselesini filozoflar Gazali ve İbn Rüşd merkezli analiz etmiştik. Bugün de sizlerle bu konularda farklı hükümlere ulaşmanın ve tevil kaidelerini farklı yorumlamanın hükmünü analiz edeceğiz. Müzakeremize geçmeden önce videomuzu beğenir ve kanalımıza abone olursanız seviniriz. Arkadaşlar şimdi bugün e, temel problemimiz şu. Bir insan e, bir konuda hüküm verirken e, alanın uzmanı olup olmamasının e, nasıl değerlendireceği, aynı şekilde alanın uzmanıysa bu kişinin verdiği hükmün yanlış ya da doğru olmasının durumunda nasıl değerlendirileceği. Yani bu iki hususu analiz edeceğiz. Şimdi İbn Rüşd'e göre bir kimse bir konuda uzmansa ve uzmanlığını gerektiren konuyla ilgili yaptığı değerlendirmeleri sonucunda bütün o eline gelen bilgiler, veriler, o akışı belli bir tutarlılık içerisinde değerlendirmesi sonucunda yanlış bir hüküm veriyorsa bu mazur görülür. Eğer doğru hüküm veriyorsa o zaman da bu kişi ödüllendirilir. Şimdi bu nedenle de Peygamber Efendimizin işte bir hakim içtihadında yanılırsa bir ecir, doğru yakalarsa iki ecir vardır manasındaki anlamındaki hadisi de İbn Rüşd buraya da ifade eder. Bunu da nasıl yorumlar? Yani tevil yapabilecek bir derecede ilim sahibi kimse ancak bunu gerçekleştirebilir. Şimdi bunu buradan şunu çıkartmamız lazım arkadaşlar. İnsanlar uzmanı olmadığı konularda hüküm veriyorsa, uzmanı olmadığı konularla ilgili bilgilendirme yapıyorsa, uzmanı olmadığı konularda insanları yanlışa yönlendiriyorsa bu insanlar hem e, hukuk karşısında hem de Allah katında büyük bir suç işlemiş duruma düşüyorlar. Şimdi bu tıpkı hüküm verme şartlarını tam olarak bilmeyen hakimin hükmünde hata ettiğinde asla mazur görülmemesi gibidir. Yani bir kimse e, temel bir olayla ilgili bir hüküm verirken eğer hüküm verme şartlarını bilmiyorsa bu kimsenin e, bu noktada çok büyük bir e, suç işlediğini ifade edebiliriz. Yani hakim dediğimiz kişi bunların tamamına dair bütüncül bir bilgiye sahip insan olması lazım. Bu aynı şekilde e, evrenle ilgili e, yaptığımız değerlendirmelerde, e, farklı alanlarla ilgili yaptığımız değerlendirmelerde de geçerlidir. Yani bugün günümüzde e, her alanda uzmanlık e, esastır ve uzmanı olunan saha ile ilgili konuşma hakkı insanlara verilir. Fakat e, insanlara baktığımız zaman böyle bir şeyle de karşılaşmıyoruz maalesef. Çünkü kişi iki tane dini sohbete katıldığında ilahiyat sahasında ahkam kesebiliyor. Ya da bir yerden yalan yanlış bir şey duymuş, onu her yerde aktar aktara insanları yanlış bilgiyle e, e, ifsad edebiliyor. Onun için de e, İlahiyat sahasında da, tıp sahasında da, e, hukuk sahasında da her sahada alanın uzmanı, e, yetkin ve etkin kişilerin e, sözlerinin e, itibara alınması gerekiyor arkadaşlar. Ama dediğim gibi ilahiyatçı tıp alanı hakkında konuşursa, e, işte tıpçı ilahiyat alanı hakkında konuşursa, e, şimdi şu olabilir. Yani bir insan kişisel olarak kendi görüşlerini beyan edebilir. Mesela bir e, konuyla ilgili kendiniz özel yaşamınızda bu konuda böyle inanmadığınızı, böyle düşünmediğinizi, işte tıbbın şu boyutuna kabul etmediğinizi, bu boyutuna kabul etmediğinizi belki kendi açınızdan söyleyebilirsiniz. Ama tutup da bunu e, sanki doğrulanmış bir bilgi gibi insanlara sunmaya başladığınız zaman işte yani uzmanlık alanınız olmadığı halde bunu çıkıp sağda solda insanlara empoze etmeye başladığınız zaman işte burada problem ortaya çıkıyor. Yoksa insanın dünya görüşü vardır ve bazı konulardaki fikirlerini insanlarla paylaşabilir. Ama bunu yetkin ve alanın uzmanıymış gibi paylaştığı zaman işte e, burada büyük bir vebale de İbn Rüşd'e göre girilmiş oluyor. Şimdi e, nasıl ki e, dini konularda işte usul bilgisi, usule dayanan bir kıyas gerekiyorsa e, diğer bütün alanlarda da e, usul bilgisi ve o alanla ilgili uzmanlığın bulunması gerekiyor. Şimdi dini açıdan baktığımız zaman hata iki kısım İbn Rüşd'e göre. E, ya hatanın ortaya çıktığı bir şeyde e, nazar ehlinden olan kişinin hatasının mazur görülmesi gibidir. Bu tıpkı mahir bir tabibin tıp sanatını icra ederken hata etmesinde olduğu gibidir diyor. Ya da insanlardan bir kişinin dahi mazur görülemeyeceği hatadır. Şimdi eğer hukukun temel ilkelerinde hata vaki olursa bu insanı küfre düşürür. Yani siz doğru hüküm veremeyeceğiniz bir meseleyle ilgili e, hüküm ortaya koyuyorsanız bu sizi büyük bir günaha e, düşürebilir arkadaşlar. Onun için de temel ilkelerle ilgili yapılacak hata çok büyük bir e, küfre e, sebebiyet verir diyor İbn Rüşd. Ama temel ilkelerden sonraki ilkelerde ilgili hata yaparsanız bu da sizi e, bidate düşürmüş olur. Onun için kişinin yapması gereken uzmanı olduğu, araştırdığı ve incelemede bulunduğu konularla ilgili konuşması, bunun dışında e, bu konuyu bilen insanlara müracaat etmesi esas. Şimdi bu durumda e, insanlar üç e, durumla, üç anlayışla ortaya çıkıyordu. Neydi? E, Hatabi, Cedeli ve Burhani metotla insanlar meseleleri anlıyorlardı arkadaşlar. Eğer kişi burhan ehlindeyse ona burhani metotla, cedel ehlindense cedeli metotla, hatabi ehildense hitabetle bu kişilerin e, hakikati kavramaları bekleniyor. Şimdi burada Allah'tan başka e, ilah yoktur diyene ve bana inanana kadar insanlarla e, mücadele etmekle emrolundum hadisini zikrediyor. Buradaki e, mücadele ya da müzakereden kastın işte bu Hatabi, Cedeli ve Burhani kıyaslarla insanlara ulaşma olduğunu söylüyor İbn Rüşd. Yani bir kimse e, hakikati idrak edemiyorsa o kimseye karşı e, yapılacak en temel şey anlama ve algılama durumunu tespit edip buna göre e, argümanlarımızı sunmaktır. Şimdi burada hakikat dediğimiz şey yani sadece ve sadece dini bir takım değerlendirmeler değil, onun dışındaki gerçekliği de insanlara izah etmek, anlatmak istiyorsak o zaman onun hazır bulunuşluk düzeyini dikkate almamız gerekiyor. İbn Rüşd de bu Peygamber Efendimizin insanları buna ikna etme metodunun işte bu üç yol, yani Hatabi, Cedeli ve e, Burhani metot olduğunu bizler için ifade ediyor. Mesela içeriklerinin kapalılığı nedeniyle sadece burhanla bilinebilen şeylere gelince ya fıtratları ya adetleri ya da e, anlama kapasiteleri açısından buna yeterli olmayan insanlara da e, örnekler vererek, misaller vererek, durumları farklı yönleriyle izah ederek e, bu kişilere hakikati ne yapmalması gerekiyor? E, izah edilmesi gerekiyor. Onun için de Kur'an-ı Kerim bu üç metodu da insanlara ulaşırken benimsemiş. Burhani metotla anlayana burhan, cedeli metotla anlayana cedel, hatabi metotla anlayana da hatabi kıyasla hitap etmiştir. Ve bu da İbn Rüşd'e göre Allah'ın bir rahmeti olarak karşımıza çıkıyor. Şimdi bir şeyin anlaşılırken zahiri olarak anlaşılması durumunda teviline gerek yoktur diyor İbn Rüşd. Ama e, tevili yapılması gerekirken zahirine yüklenirsek yine aynı şekilde burada da bir sorun ortaya çıkar. Onun için e, yapılması gereken şey bizim e, dini metinlerde e, zahiri olarak anlamamız gereken yerlerle zahiri olmayan yerlerin tespit edilip bunların e, kendi içerisinde bir e, usul ve yöntemle e, ayrıştırılması, analiz edilmesi gerekiyor. Onun için de dinen açık olan hükümlerin tevili İbn Rüşd'e göre uygun değildir. Bunun için de e, insanların tevil yaparken e, açık hükümleri tevile ya da tevili yapılması gerekenleri zahire yorumlamaları dini konulardaki bilgimizi ne yapacaktır? E, olumsuz yönde etkileyecektir. Çünkü e, burada e, insanlara bazı şeyleri izah etmenin yolu e, hazır bulunmadıkları bir şey olduğu şekil üzere anlattığımız zaman e, işin içinden çıkılmaz bir hal alıyor. Onun için de e, mesela bununla ilgili bir e, Kadının şüphesiz ki Allah göktedir diyen siyahi bir kadın kölenin e, işte hemen onu azat et çünkü oynanmış bir kadındır diye Peygamber Efendimizin buyurdu. Zira kadının burhan ehli olmaması bu konudaki sözünün e, mazur görülmesini ve e, onun inancının bir nişanesi olarak görülmesini e, istiyor Peygamber. Onun için de insanların e, kendi algı durumlarına göre yaptıkları değerlendirmeleri e, o Hatabi, Cedeli ve Burhani kıyas e, anlayışı içerisinde ele almak ve bu gözle bakmak e, önemli bir durum arkadaşlar. Çünkü mesela istiva ayeti ve nüzül hadisi dediğimiz Allah arşa istiva etti denildiği zaman onun e, antropomorfik yani insan biçimci bir dille anlaşılması e, onun tevil edilmemesinden kaynaklanıyor. Ama tevil ettiğimiz zaman Allah Teala'nın hükmünü nasıl icra ettiğini e, yorumlama noktasında işte ilimde derinleşenler tarafından izah edilmesi gereken bir husus oldu. Ya da nüzul hadisinin e, insanların e, af ve mağfiretini Allah Teala'nın e, yeryüzüne inerek yaptığı gibi bir e, anlayış yerine onun rahmetinin ve merhametinin ne kadar yaygın ve ne kadar kuşatıcı olduğuna dair değerlendirme şeklinde ele alınması da bu noktada önemli. Bu tip durumlarda e, onun tevilini yalnızca Allah bilir şeklinde deyip e, bırakmak e, İbn Rüşd'e göre e, daha tutarlı bir yol olarak e, önümüze çıkıyor. Şimdi Burhan ehli her ne kadar bu hususlarda tevilin gerekliliği konusunda icma etmişlerse de bu tevilin nasıl yapılacağı hususunda ihtilaf etmişlerdir. Bu her bir kimsenin burhan bilgisindeki mertebesine göredir. Yani tevili yapma derecesi de insanların ilmi olarak e, birikimlerinin e, yoğunluğuna bağlı. Yani ne kadar çok birikim sahibi ise o konularla ilgili derinlemesine vukufiyeti de o kadar çok e, olacaktır şeklinde ifade edebiliriz arkadaşlar. E, bugünkü müzakeremizi de burada e, bırakalım. Yani e, tevilin e, dereceleri ve işte o Burhani, Cedeli, Hatabi kıyas yoluyla bilme e, noktasında e, kişinin e, sorumlu olduğunu e, ifade etmeliyiz. Bu noktada da en temel e, husus, yani son olarak vurgulamam gereken, e, bir insan bir konuda değerlendirme yapıyorsa o alanda uzman olması lazım. Yani kişisel görüş beyan etmek, özel yaşamında görüş beyan etmek başka bir şey. Ama bir konuda alanın uzmanı gibi görüş beyan ediyorsa ve bu alanın uzmanı değilse o zaman burada vebale giriyor demektir. Onun için de İbn Rüşd'ün buradaki kriteri günümüzdeki disiplinler arası e, ilişkilerde herkesin alanına, uzmanlık alanına ve e, bilimin e, hakikatine saygı göstermesi gerektiği noktasında da bir telkin olarak ele alınabilir arkadaşlar. E, gelecek müzakeremizde bu Gazali ve e, Gazali'nin yine e, cismani haşır konusunda yaptığı yorumları, e, filozoflara yönelik eleştirileri ve bu konudaki e, değerlendirmelerini ele alacağız. Şimdiden e, teşekkürler. İyi günler arkadaşlar.